Merhaba arkadaşlar, anlık olarak EMEZZ kanalındasınız.
Sen söylesene.
O konuşurken ben videoya girdim. Biz bugün ne yapacağız? Aslında işbirliği yapacağımız bir şey oynayacağız ama bir anda videoya giriverdim.
Evet arkadaşlar, bugün partnerliği yaşamamız gerekirken Emir'cim mahvetti. Partnerlik duygularımı bastırdı. Ben burada bir konu anlatıyordum. Direkt çat diye videoya girdi. Siklemedi beni.
Ama videoya girdi de abi.
Affedersiniz, bipleyelim burayı. Çok ağır oldu.
Biplemiyorum ben de sen...
Bir video başında ben hiç böyle küfretmek istemezdim ama olayı anlatmak için dedim arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere yapı mimarı olacağız. Mühendis olacağız. Build Battle'da win'den win'e koşacağız demiyorum.
Evet.
Çünkü daha demin bir deneme attık.
Arkadaşlar biz...
<laughs> Bizim yaptığımız şeyi patlattılar.
<laughs>
Çok kötüden patladı. <laughs> Öyle bir iddiada bulunmuyoruz. Ama Build Battle oynayıp eğlenmeye ve eğlendirmeye çalışacağız size arkadaşlar.
Evet, onu yapabiliriz diye düşünüyoruz.
Umarım eğlenirsiniz.
Çok bir iddiamız olmasa da yapı konusunda eğlendiririz herhalde.
Kesinlikle. Umarım öyle eğlenceli bir video olacak diye umuyorum. Siz aşağıdan o güzel ellerinizle abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorumlarda da fikirlerinizi belirtin ki biz de ona göre hareket edelim, bir şeyler yapalım. Değiştirelim bazı şeyleri, başka şeyleri yapalım. Ne bileyim arkadaşlar. Yani içinizden gelen her şeyi yorumlara yazın ki biz de ona göre bir şeyler yapalım kısacası ve biz ne yapalım?
Ve oyuna geçelim.
Build Battle'a geçiyoruz. Gir.
Evet arkadaşlar, girip geldik. Burada bir oylama ekranı var. Yeşilleri oylayabiliyoruz galiba. Kamyon çıkacak. Galiba kamyon yapacağız. Ben balonu oyladım ama. Kamyon yapacağız.
Ben oyuncak ayıyı oylayacaktım ki zaten süre bitti. Kamyon geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar patladık galiba.
Dur, sakin ol abi. Şimdi önce bir demir bloğu al ve siyah blok al. Önce tekerlekleri yapalım.
Evet. Siyah blok alıyorum. Demir blok alıyorum. Önce bir tekerlekle başlıyoruz.
Tekerlek ve jantları yapalım abi.
Evet abi, bence yünle mi yapalım tekerleği, betonla mı?
Beton yün aldım.
Ben de yün aldım. Tamam bak bir.
Tamam.
Bence tekerlek şudur bak. Küçük bir kamyon yapalım.
Yap bakayım bir.
Büyüğüne bizim
Tekerlek o değildir ya. Tekerlek o değildir sen.
yuvarlak olma... Evet ya, yuvarlak olmadığı için Minecraft'ta maalesef.
Sen. Ne kadar?
Bir de bunun tam karşısına şöyle bir şey...
Oğlum 4 tekerlek olacak ya.
Tamam işte tam karşısına da yapacağım.
Tamam. Ben de bir şeyini yapıyorum.
Abi bir de benim bildiğim böyle kamyonun altında hafif bir şey olur da bunun demir hali ve yan durması lazım. Neyse ben tam karşısına bir yapayım, ona sonra bakacağız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10.
10 yeterli.
10 yeterli abi. Hemen böyle.
Tam karşısına yaptım.
Bir tane daha
Bir de arsa ayarlarından zemini siyah yapsana, bir yol çizelim şeritli.
yapacağım abi. Yapıyorum ben.
Yap abi.
Zemin ayarı, arsa biyomu, arsa yüzey bloku. Ha, arsa yüzey bloğunu. Yün oldu ama.
Ama beton yap, beton yap, beton. Siyah betonu seç, oradan sürükle.
Aa, bloğu sürüklüyormuşuz. Envanterde bu vardı, direkt bunu sürükle.
Evet.
Evet, beton. Şimdi.
Ben beyaz beton alıyorum. Beyaz betonla şerit çekeceğim.
Sanki bir bokluk var ya.
Yok yok, bir bokluk yok. Merak etme.
Bakayım. Yok, tam hizalı yapmışız. Şimdi. Bence bunu 100 puan alırız ya.
İnşallah inşallah. Ben şerit çekiyorum. O arada sen de kasa yapsana bir kasa. Ya da başını yapsan kasayı ben yapayım.
Fark etmez. Şeridi çek. Zaten ora görünmeyecek ama neyse. Lazım olur.
Fark etmez abi, fark etmez.
Baba. Şimdi. Şöyle tekerleğin ucundan başlayan bir demir. 10 blok fazla mı oldu ya?
Ben o zaman baş... Yok yok, bir şey yok. Sen kasayı yap abi.
Bence burasına kadar kasa. Birazcık tırımsıya dönelim. Yeter mi kafa için o kadar?
Kasa büyük olsun. Açık. Kasa açık olsun, açık açık böyle. Sen şey yap.
Tamam.
Sadece şey yap bir de ona. Kavanoz gibi yanlarını da büyüt. Ben kafayı getireceğim zaten oraya.
Yapacağım.
Ama biraz ileride olsun.
Yeri de hemen kapatalım.
Kafa. Benim kafayı da çiziyorum.
Arkadaşlar biz de burada alan doldururken aşağıdan abone olup like atmak için bence tam zamanı. Diğer yapıları görme kısmında videodan çıkmaktansa burada çıkıp 2 dakika aşağıdan.
Evet.
Çok kısa.
Evet, biz şu an mimarlık yaptığımız için pek konuşamıyor olabiliriz.
Evet.
Siz aşağıdan yorumlarınızı bir tekrardan bekliyoruz diyelim.
Bu arada ben kamyonun zeminini bitirdim. Arka kısmının. Burayı doldursam mı?
Sen oraya işte şey yap.
Doldurayım mı? Doldurayım. Sen
Bekle, sen o şey yap abi. Kasasını yap işte. Yanlarını manlarını yap. Kapağını yap.
demir blok mu yapalım her yeri? Demir blok olsun. Kapı hariç.
Detayları. Lan kafası çok büyük oldu amına.
<laughs> Yol küçük kaldı kamyonun yanında, böyle olmam.
Evet. Biraz büyük oldu. Kafa çok büyük oldu. Böyle kamyon mu olur kardeşim ya?
<laughs>
Neyse, ben buna cammam da yapacağım şimdi. Bir şey, ayar çekeceğiz.
Ayar çekeceksin ha. Arkadaşlar biz az önce klavye yapıyorduk. Herifler oyuncu koltuğu, monitör, klavye, fare yapmış. Ne oynuyoruz ya biz? Biz de <laughs> patlattılar bizimkini.
Yani ama ben onlara süper pap verdim çünkü nesne klavye diyor. Adam yapmış orada monitör.
Evet, adam yapmış oraya monitör, oyuncu koltuğu abi biz.
Ha. Adamlar da bizi patlattı ama olsun yani, biz hakkını veririz kardeşim.
<laughs> Bize de hakkımızı verdiler.
<laughs> Bize verdiler. Hakkımızı bayağı verdiler.
Bayağı verdiler, patladı ya. Emek vermiştik en azından, insan der ki ya
Bunlarda bir engel vardır. Ne bileyim, beyin özürlüdür falan.
evet yani bir engelli arkadaşı vardır demiyorlar arkadaşlar ya. Demiyorlar, ben hep böyle maruz kalıyorum ya.
Hayır, eğlenmeye gelmişler engelli arkadaşıyla falan. Hani çok şey yapmayalım, yüklenmeyelim falan der insan yani.
Demiyorlar ya. Direkt patladı önümüzde, çok iyi. Bunu da patlatırsa görürüz. <laughs> Ya da başkasınınki patlarsa.
Güzel.
Ben çok değişik şeyler yapıyorum ya.
Ben kamyonun arkasını yaptım. Önüne bir bakayım. Çok değişik şeyler yapıyorsun.
Bir cam alsana, camla önünü full bir kapat, ben sonra dizayn vereceğim ona.
Çok enteresan şeyler yapıyorum bir saniye.
Sen rahatta kalsana abi, rahatta kal. Hop şöyle yapmamız gerekiyormuş. Hop bak buradan böyle kapı girişi.
Güzel. Buradan böyle abi. Tamam mı?
Evet.
Güzel.
Cam alayım ben bir cam.
Kapı hakkında fikrim yok. Şimdi buranın zemini. Hemen arkadaşlar şöyle şuradan başlasın. Motormuş gibi böyle. Minecraft bu ne? Nasıl bir detay yapabiliriz acaba bilmiyorum ama yapıyoruz bir şeyler.
Koltuk yap sen. Şoför koltuğu yap.
Evet, onu yapacağım.
Direksiyon falan yapmaya çalış. İçini bir ayarla.
Şoför koltuğu yapacağım şimdi tam buraya.
Ben
Hemen buraya bir
farmar yapacağım.
merdiven abi. Tahta. Şöyle bir tane buraya. Bir tane buraya. Buraya bir piston abi. Vites de ne pistonu ya. Lever. Aa, bu şey değildi ki. İsmini unuttum. Burada vardır ama. Şalter.
Şartel. Şartel.
İngilizcesini ve Türkçesini bilmemek ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
<laughs>
Ne kadar da iyiyiz. Direksiyon lazım. Direksiyon nasıl yapılabilir? Bir fikrim var mı?
Ya koy iki tane şey çift çit, onun üstüne de bir tane blok. Tamam işte. Aa süre bitiyor, süre bitiyor.
Oğlum ne demek 20 saniye? Römorku yapmadım. Arkayı yapmadım. Cam yapmadım.
Yapmadın mı? Yapmışsındır ya. Dur şu cam yapayım ben. Lan cam doldur buraya Emir.
<laughs> Cam doldur, cam doldur, cam doldur. Arkayı kapatmak lazımdı ya.
Tamam bir şey olmaz, böyle daha iyi, böyle daha iyi.
Aa!
Ya koyman daha kötü oldu ya.
Oo, oh. Abi.
Yok be. Bu ne oğlum? Buz koymuş, yapamamış bile.
Ya arkası boş lan.
Ya abi yok yok, ben buna kötü verdim.
Arkası boş. Abi çok kötü. Patlatın abi.
Yapma.
Patlat.
Ben hakkını veriyorum arkadaşlar. Kötü.
Bakalım.
Çok kötü değil.
Hakkını vereyim. Bunlar ne abi?
Abi abi yapama.
Herkes şey yapmaya çalışmış.
Abi yok.
İki boyutlu yapmaya çalışmış. Böyle bir şey olmaz ki. Hile bu.
Abi kötü. Kötü abi. Bir de buz muz koymuşlar. Bu ne yapmış? Abi ver süper papı, patlasın burası. Patlat.
<laughs>
Patlat. Biz patladık.
Hadi.
Bunların da patlaması lazım.
Hadi. Hadi.
Patlatın bunu. Abi bizimki
Patlamadı lan. Biz nasıl patladık o zaman?
Oğlum bizimki emek var lan en azından.
Abi iyi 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 bu iyi. İyi.
Kamyon mu oğlum bu? Türk bayrağı koymuş ya.
Türk bayrağı koymuş.
Döner kasmaya çalışıyor.
İyi abi, duyar kasmış herif.
Yok öyle bir şey.
Bu ne abi? Bu ne oğlum?
Bu kamyon değil ki. Kamyon değil ki bu. O hiç yapamamış ki zaten. Baksana arkasına. Olmamış. Bizimki sana bir şey söyleyeyim mi? Birinciliğe oynar.
Yani şu an ama herkes iki boyutlu yapmış. Bak bu bizimki daha iyisi.
Ya bizimki daha iyi. Bizimki daha iyi.
Abi bizimki daha iyi. Bu ne? Oraya niye böyle bir şey?
Ben yine kötü verdim. Ya istasyon istasyon ya. Fuck off abi.
Abi ya çok kötü hepsi ya.
Bu ne?
Ya abi ben hakkını veriyorum, hakkını veriyorum.
Yok. Ben de kötü verdim. Bak hakkı olsa iyi verdim. Şu ana kadar hiç iyi vermedim çünkü yok abi.
Abi mükemmel.
Aha, efsane.
Mükemmel. Efsane abi.
Efsane.
Herkes girip bakabilir içine dışına.
Farlarına bak, farlarına.
Efsane. Farı bile var. Çıkışı var, kapısı yok.
<laughs> Onun...
<laughs>
Oh! Nasıl? Olamaz böyle bir şey ya. İmkanı yok ya. Ulan ya rezil. Yazıklar olsun diyorum. Harbiden yazıklar olsun. Bu güzelim kamyonu patlattılar lan. 0'ı 3 milyon TL'ye satıyorlar lan onu. Sahibin sarı siteye girin abi, 3 milyon TL o kamyon.
Ben bir şey demiyorum.
Abi şaka mı?
Ben bir şey demiyorum. Ben turuncu takıma giriyorum. Ben hiçbir şey demiyorum. Ben gerçekten yaptıkları ayıp.
Ulan ayıp lan.
Yani bizden 15 kat kötü kamyonlar vardı orada.
Arkadaşlar.
Yazık.
Harbiden ya birisi kamyon yazmamış, bir şey yazı koymuş ya. Şaka mı abi bu?
Yani
Kumsala oy veriyorlar bir de ya. Kumsal yapar. Yapmıyorum lan. Yapmıyorum. Yapsak da patlatıyorlar zaten. Ayıp ya. Ya arkadaşlar harbiden yorumlara yazın ya. O kamyon patlatılır mı ya? O kamyon ilk üçe garanti oynardı bu kamyonlar arasında.
yani evet.
Ya harbi oynardı bu arada.
Ya abi
Acaba şey mi yaptılar? Elimizde hep kötü vardı bizim ikimizin adını görünce dediler bu ibnelere vermeyelim falan mı dedi.
<laughs>
Ya başka bir açıklaması yok ya. Delireceğim burada. Başka bir açıklaması var mı senin?
kumdis. Kumdis kardeşim.
Ne kum dizi ya. Al sana kum işte.
<laughs> Kumsal oldu, böyle bırakalım.
Al sana kumsal. Şuraya su dolduracağım.
Oyunu baga soktum.
Aa, şurası da şöyle gelişine şey yap.
Oyunu çok pis baga soktum burada. Heh,
Şuralara bir kır böyle değişik değişik. Ha, iç mimarlıktan burada adam Medipol'den şey olmuş.
heh.
Belge kazanmış.
Oğlum direkt bence burayı kıralım. Full full kıralım yani. Su koyalım abi.
Hayır hayır o. Kardeşim sen benim.
Susuz kumsal mı olur?
Tamam, su kırdığımız yere koyacağım işte buraya.
Oyun bende büyük bug'a giriyor ya. Heh. Burayı kıralım diyorum işte ben de değişik değişik. Bu kısmı full kıralım ama diyorum. Aynı şey diyoruz yani.
Tamam, bu kısmı full kırıyorum bak. Ha, tamam işte. Bak ben kırıyorum işte full.
Ben de kırıyorum şu anda. İkili ikili geliyorum buradan.
Ben tekli tekli.
Tamam. Kırdım. Tamam, ben ufaktan su koymaya başlıyorum.
Buraya su. Başla başla başla.
Abi aldım suyu envanterime hemen. Hop. As.
Ne oldu lan? Ne oldu ki?
Buraya su koyamazsın diyor.
Ne demek ya?
Sen koyabiliyor musun?
Ne bok yiyeceğiz?
<laughs>
Nasıl ya?
Dene. Dene, koyabiliyor musun?
Evet. Yok, koydurtulmuyor. Nasıl? Niye böyle bir şeyler yaptı bize? Al böyle yaparız biz de.
<laughs>
Aynı şey oldu. Niye bize izin vermedin ki şimdi? Biz nasıl kaplayacağız burayı şimdi? <laughs> Nasıl kaplayacağız burayı? Gel. Kapla.
Nerede?
Ya da şu yarısını bile değil. Ya gel gel buradan gel. Buradan gel.
Tamam bak, buradan bu kadarlık kaplama yeter. Okyanus yapalım biz, boşver.
Aynen aynen. Bu kadar bu kadar.
Bir tane şezlong atarsak buraya bro full <laughs> yine patlayacağız galiba.
Patlat abi, zaten bizim üstümüze oyunlar oynanıyor. BUİLD Battle'da bir sıkıntı var abi.
Abi tüm yaptığımız her şeyi patlatıyorlar ya.
Ay. Ha, arkadaşlar klavye video dışında oldu. Kötüydü.
Evet, klavye patlamasına varım ben de.
Kötüydü.
Ben de varım.
Ha, evet. Yani millet neler yapmıştı klavyede. Biz böyle şey yapmışız. İki tane kafa koymuşuz düz zeminin üstüne.
<laughs>
Tamam. Ha, patlatmalık yine patlatılır mı tartışılır ama patlatılma şeyi var yani, olasılığı vardı. Bunda hiçbir şey yok ya. Biz ilk üçe girerdik diyordum ben.
Ben var ya ben bunu beğendim. Bunda bir en kötü ilk 5, ilk 4, artık ilk kaça giriliyorsa girmek lazımdı yani. Ya çok şaşırdım var ya.
Şurayı kapla abi. Hızlı hızlı kapla yeter. Vuracağım şimdi abi. Ha, yeter.
Abi kaplayı ver. Ben dokunuş atmaya başladım.
Dokunuş ne ya? Önce bir kapla. Flama koy, şemsiyeleri koy, şezlong koy işte.
Koyacağım hepsini. Bir tane şemsiye böyle gölge yapıyor ayağına.
Yani şezlongu da şey yap. Bir tane merdiven koy kuvarstan, sonra iki tane yarım blok falan.
Ha, bu var.
Al sana şezlong işte.
Merdiven abi. Şöyle bir tane buraya, bir tane buraya mesela. Yarım blok. Kuvars bir de o direkt. Kuvars.
Bunu da patlatırlarsa var ya.
Yarım. Bu patlarsa yalnız oynamam.
Giderim basarım. Basarım. BUİLD Battle basarım.
<laughs> Kalan yerleri de...
Patlatırım bu sunucuyu.
<laughs> Arkadaşlar bu patlama olayı otomatik kaybettiğimizde oluyorsa bir yorumlara yazın ama bence öyle bir şey yoktur ya. Biz milletinkinin patladığını görmedik çünkü hiç. Yani sadece bizimkine geliyor, patladı diyor, geçiyor.
Abi
Çok kötü diyor, patlıyor. Yani koydu biraz ya.
o arada şey yazıyordu işte, chatte skorunuz 0 yazıyordu. Bir kişi bile iyi vermemiş yani.
Bir kişi bile iyi vermemiş. Ha, o zaman direkt patladık.
Skorunuz 0 diyor, 0.
Ama yine de bir yorumlara yazın. Ben inanmak istemiyorum ya. Ben sadece siz derseniz inanıyorum.
Şurayı da bir kaplamak da ne kadar uzun sürdü Allah aşkına ya.
Bitti ha, süre bitti.
Nasıl bitti? Ulan harbiden bitmiş. Neyse şezlong mezlong koyacağız.
<laughs> Bir tane koydum.
2 tane ağaç koyacağız.
Tamam abi.
Kardeşim Şile'de bu kadar iyi plaj yok Şile. Oğlum bu nasıl bir şezlong? Salak mısın sen?
Bence gayet iyi bu arada.
Hayır ya, salaksın sen, dur.
Bu arada gayet iyi.
Böyle şezlong. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu fakir olduğu için hiç tatile gidemiyor.
<laughs> Arkadaşlar senede 3-5 tatile gidiyor ya.
Şezlong'u <laughs> böyle gördüğünüz için ben size özür dilerim. <laughs> Tamam da kardeşim yani insan şöyle bir şey yapacaksın ya. Bu, böyle şezlong mu olur la?
Olur olur. Sıkıntı yok. Ben buraya şey yapıyorum. Sınır yeri yapıyorum kardeşim.
Lan sınır yerine başlatma, şemsiye koy sen, şemsiye.
Şemsiye. Kolay lan şemsiyenin yapımı. Hemen koyayım buraya da bir tane.
Tamam sen
Hemen.
oraya mı koydun? Dur.
Ha. Gel hemen buranın altına.
Tamam.
Şöyle.
Tamam koyuyorum. Şey yap bir de flama milama koy. Hani sahillerde olur ya bayrak işte, can kurtaran man kurtaran.
Koyacağım koyacağım. Evet.
Ondan sonra 2 tane ağaç koy.
Heh, oldu.
Ben şu şemsiyeleri koy da ilk önce.
Buraya bir tane muhtemelen süremiz sadece şemsiyeye ve şezlonga yetecek bu arada.
Ha, ağacı direkt ikinci otomatik ağaç olmuyor mu?
Yani ne ağacı dikeceğiz?
Ağacı odundan yaparız, yaprak koyarız. Dur dur dur. Odun nerede?
Sen yapmaya başla, ben bir tane daha yapıyorum buraya şey.
Odun. Odun. Tamam. Yaprak.
2 1 2 1 2 1 2 1 1 1 1.
Tamam. Şuraya mesela dur lan. Tam buraya olmuyormuş.
Tamam. Buralar okey. Şöyle direkt efektlere giriyorum, partiküllere.
Hassiktir. Bir tane ağacımız olacak.
Ne var ne var ne var ne var ne var.
Bir tane ağacımız oldu.
Ne kadar güzel. Bitti değil mi? Süremiz bitti. Süremiz bitti.
Evet. Bir tane daha ağacımız. İki tane ağacımız oldu şu anda.
Hayır, tepede duran şey. <laughs>
<laughs> Adam havuza atlarken kalmış. Bu ne lan? Bak mesela bunu bizle yarışacak mı mesela?
Ya mesela bu patlamaz. Aa, yukarısında. Hiçbir şey yok ki, bu olmamış ki.
Olmamış. Bu da değil ki.
Bu ne? Ben bir şey diyeyim mi?
Abi plaj
Bunlar patlamayıp biz patlarsak istifa ediyorum. Bir daha BUİLD Battle bu kanalda yok.
harbiden.
<laughs>
Abi yok abi, ben bir daha çekmem ki. Ben oynamam. Ne bir çekmeyi arkadaşlar ya.
Eh eh.
Evet bu, ama bu da değil abi.
O, buna iyi iyi ver iyi. Çok iyi ya da iyi. Eh.
Ben kötü verdim. Çok kötü.
<laughs>
Daha diğer ikisine kötü, çok kötü vermiştim.
Bu da bir sahip.
Buna da kötü verdim.
Ya bu havuz yapmış bildiğimiz.
Bak Efes yazmış güya bira.
Yani efsane yazmış.
Efsane yazmış. Lan ben de Efes okudum. Allah Allah. Evet.
Muhtemelen Yani olabilir.
Eh bak bunun var.
Bu olur.
Bu iyi gibi.
Bu olur. Bu çok iyi verdim abi.
İyi iyi. İskele miskele yapmış.
Hı hı. Hatta mükemmel vereyim.
Güzel.
Yani yapmış bir şeyler.
Ben iyi verdim.
Bu ne? Bu ne abi? Niye örümcek ağı neden mesela? Batmış gemi neden? Kumsal diyor lan herif.
Yani kötü verdim buna, kötü. <clears throat> Hadi bizimki gelse şu Legendary'leri bir göreyim.
Beko bizimkinin aynısının şeyi iyi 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 iyi.
Legendary. Evet bu iyi.
Böyle bu tarz bekliyoruz biz de işte arkadaşlar.
Ama
Bizimki daha iyi tabii ki. Bir Legendary'ı alalım.
bizim detaylar falan daha iyi abi.
Voleybol yeri yapmış. Keşke biz de bunu yapsaydık. Çok kısa sürer. İki tane de adam koymuş. Bizim adam havada kaldı.
Evet.
<laughs>
Evet. Yok iyi verdim buna, iyi.
Ben de çok iyi verdim. Bu ne? Bak. Bu doldurmaya üşenmiş.
Ha işte.
Kötü.
Kötü.
Doldurmaya üşenmişler. Biz yarısını doldurduk boşuna.
İki.
2 dakikamız kaldı.
Ha. İki kişisiniz abi.
Abi mükemmel.
Yapacaksınız. Aha mesela.
Abi göreyim Legendary'leri.
Legendary.
Legendary'leri patlayacakmış.
Göreyim. Bakayım. Bakayım Legendary. Kırmızı ne abi?
<laughs>
Kırmızı ne abi? Kırmızı var elinde. Abi adamların elinde kırmızı var. Bak vururum ben bunları.
Oh patlamadık.
Ya bizim...
Ama bence biz yedinci ne oğlum?
Abi yedinciyiz ama. Yedinci ne abi ya?
Arkadaşlar beceremiyoruz.
Beceremiyoruz değil abi. Hakkımızı vermiyorlar.
Bence de.
Hakkımızı söke söke alacağız. <laughs> Alacağız. Böyle bir şey yok. Ben kabul etmiyorum bunu. Yani o kamyon vakası zaten bambaşka bir şey. Bu plajda da yedincilik değil abi ya. Hani ilk üçümüz var ya.
Arkadaşlar kamyonu patlatmak yani ben hala o kamyondayım ya. Kamyonu patlatmak ne abi?
Zaten kamyon... Abi zaten üstümüze oyunu oynadılar. Kamyonu patlattılar.
Hı.
Plajda da işte zaten bu kadar performans verebildik.
Yani.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben hakkımızın yendiğini düşünüyorum. Böyle kolay kolay bitmez bu iş burada. Devamının geleceğini yani emin olabilirsiniz ama daha güçlü bir şekilde başka bir sunucuda geleceğiz.
Lan evet arkadaşlar biz size o zaman ne diyelim Build Battle'dan.
Kesinlikle. Bu haksız hakkımızı verin diyelim arkadaşlar. Siz hakkımızı vermek için aşağıdan abone olup like atıp yorumlarda da o güzel fikirlerinizi bekliyoruz.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz ve ciao ciao.
Ve hepinize ciao ciao.